Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim neyine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı senin aşktan anladığın buysa, benden sonra kimse değerini biçemez. Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanlı git diyor, bir yanlı kal, nefes al, içimde kal. Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim neyine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı senin aşktan anladığın buysa, benden sonra kimse değerini biçemez. Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanlı git diyor, bir yanlı kal, nefes al, içimde kal.